Bir marka ile toplantı yaparak Amazon için yetkili satıcı oluyorum. Amazon'da uzun vadeli bir ticaret hayatı sürdürebilmek için artık sattığımız her ürün için markadan yetki alarak satış yapmamız gerekiyor. Aksi takdirde Amazon'un hesabımızı askıya almaktan çekinmeyeceğini daha önceki videolarımda detaylı bir şekilde anlatmıştım. Hatta en son YouTube videomda sıfırdan başlayarak Amazon'da bir markanın yetkili satıcısı olma sürecini, tüm operasyonu A'dan Z'ye uygulamalı bir şekilde göstermiştim. Eğer o videoyu izlemediyseniz mutlaka kartlar kısmından göz atmanızı öneririm. Instagram üzerinden sıkça şu soruları alıyorum. Marka görüşmesi nasıl oluyor? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor marka toplantısında? Bu nedenle sizlere bir marka görüşmesini vlog tadında aktarmaya çalışacağım. Öncelikle ben Amerika'da yaşadığım için bazı markalardan özel teklifler alabilmek adına fiziksel olarak görüşmeyi tercih ediyorum. Ancak bu tamamen opsiyonel bir durum. Siz Türkiye'den de, Almanya'dan da, İngiltere'den de, Amerika'da veya herhangi bir ülkedeki marka ile e-mail yoluyla, telefonla veya Zoom üzerinden toplantı yaparak anlaşabilirsiniz. Kurumsallık bu süreçte çok önemli. Kendi şirketimi temsil edebilmek için kurumsal imajıma özen gösteriyorum. Florida'da yaşıyorum ve burası oldukça sıcak bir yer. Marka temsilcisi Zoom toplantısına ya da fiziksel görüşmede kurumsal bir görünüm sergilemeyebilir ama siz her zaman kurumsal bir izlenim bıraktığınızdan emin olun öncelikle. Marka ile toplantıya girmeden önce şu adımları mutlaka uyguluyorum. bir. Amazon satışlarını incelemek. Markanın Amazon üzerindeki satışlarını detaylı bir şekilde analiz ediyorum. iki. M A P politikası kontrolü. Markanın bir minimum advertised price yani M A P politikası olup olmadığını araştırıyorum. üç. Listeleme eksiklerini belirlemek. Amazon listelemelerinde gördüğüm eksikleri, ihlalleri veya iyileştirme fırsatlarını mutlaka not alıyorum. dört. Notları hazırlamak. Tüm bu bilgileri toplantıda aktarabilmek için detaylı bir şekilde notları alıp hazırlayıp bunları kalıcı belleğe yani hafızaya atıyorum. Bu hazırlıklar toplantıda size büyük bir artı puan kazandırır ve markanın gözünde profesyonel bir izlenim bırakmanızı sağlar.
Evet, şimdi yola çıktık. Yaklaşık üç buçuk dört saatlik bir yolumuz var. Önceki markayla görüştüğümüz yerdeki gibi yine Miami'ye gideceğiz. Aynı yer, Tampa üzerinden. Önceki videoda marka görüşmesini kayıt altına alamamıştık. Bu videoda almaya da çalışacağım. Sizlere göstereceğim ortamı vesaire. Orada görüşürüz.
Marka görüşmesi yapacağımız ofise varıyoruz. Marka yetkilisi bize ürünlerin depolandığı alanı ve üretim operasyonları hakkında bilgi veriyor. Amazon'da kendi kategorisinde bestsellers olan çok sayıda S K U'ya yani ürüne sahip bir marka bu. Uzun zamandır radarımdaydı. Dolayısıyla burada olmaktan oldukça memnunum. Toplantı öncesinde not aldığım belli başlı konu başlıklarına değinerek netlik kazandırmayı planlamıştım. Belirlediğim bu başlıklar dört kısma ayrılıyor. Birincisi M A P politikası.
Markanın satıcılarına şart koştuğu minimum bir satış fiyatı, minimum advertised price var. Bu fiyatın altına satış yapılması yasak. Ancak Amazon listelemelerinde bu politikayı ihlal eden bazı satıcılar olduğunu fark ettim ve bu konuda nasıl bir aksiyon alabileceğimizi sordum. Marka yetkilisi bu satıcıların ekran görüntüleriyle birlikte bildirilmesi durumunda panel üzerinden I P claim yani fikri mülkiyet hak ihlali uyarısı göndererek bu satıcıların listeden men edileceğini söyledi. Bu garantiyi markadan alabilmek fiyat istikrarı açısından büyük bir rahatlık sağlıyor. iki. Özel satıcı olma. Bazı listelemelerde exclusive seller olma veya normal verilen fiyattan daha düşük bir fiyat almanın mümkün olup olmadığını öğrenmek istedim. Amazon'daki mevcut pozisyonumuzu ve şirketimizin misyonunu biraz anlattıktan sonra marka yetkilisi bize ekstra yüzde yirmi indirimli bir exclusive fiyat listesi sunabileceklerini ve bizi yetkili satıcı kotasına ekleyebileceğini belirtti. üç. Listeye diğer satıcıları ekleme. Topluluğumuzdaki üyeler bilirler. Bazı markalardan özel izinler alarak onların da bu markaları satabilmelerini sağlıyoruz. Bu marka için de üyelerimize yani satıcılarımıza üç kişilik bir ekstra kontenjan açarak onların da yetkili satıcı olabilme durumlarını sordum. Marka yetkilisi bu talebi memnuniyetle kabul etti. dört. F B M opsiyonu. Son olarak marka ürünleri F B M olarak da satabileceğimizi belirtti. Yani yasal olarak ürünleri stoklamadan satış yapabileceğiz. Bu belki de toplantının en önemli konularından biriydi. Markadan yetki alarak dropshipping yapmak tam olarak bu anlama geliyor çünkü. Eğer bu konuyla ilgili daha ayrıntılı bir video isterseniz lütfen yorumlar kısmında belirtin.
Evet arkadaşlar, markayla olan görüşmemizi tamamladık. Oldukça olumlu ve verimli bir toplantı oldu. Markaları bu şekilde ziyaret ettiğim zaman onlardan özel teklifler alabiliyorum. Dolayısıyla bu teklifleri değerlendirip Amazon'da çok daha özel bir satıcı olma imkanına sahibiz. Dolayısıyla şu an çok memnunum markayla görüşmeyi tamamladığımız için. Şimdi tekrardan yola koyulabiliriz.
Günün kapanışını ise Miami'de gün batımında tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi markalarla anlaşma süreci aslında sandığınızdan çok daha kolay. Elbette sıfır sermaye ve bilgiyle yol kat etmek oldukça zor. Ancak artık hangi iş modeli sıfır sermaye ile yapılarak ölçeklenebilir ki? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir beğeniyle destek olabilirsiniz. Bu sayede Amazon'un gerçekten nasıl yapılabilir bir iş modeli olduğunu daha kaliteli içeriklerle sizlere sunmaya devam edebiliriz. Bu arada Amazon ve e-ticaret konusunda yol haritanızı bizimle birebir ve tamamen ücretsiz bir şekilde oluşturabileceğinizi biliyor muydunuz? Açıklamalardaki link üzerinden müsaitliğe göre randevu alarak ekibimizle bir toplantı yapabilir ve en uygun yol haritasını belirleyerek destek alabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.